Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün üç yüz doksanıncı gün sanırım arkadaşlar. Hayır. üç yüz seksen sekizinci gün. Doğru söyleyelim. Bir kere olsun. Televizyon sesini kısıyorum bir saniye. Tamam. Şu an beni daha iyi duyuyorsunuz. Ee, ortam birazcık loş farkındaysanız. Işıklandırma falan birazcık öyle yani. Tekrardan su içiyoruz. Arkamda ışık var aslında. Ama bana hiçbir etkisi var mı? Hayır, hiçbir etkisi yok. Yani hayır. Bilmiyorum. Bir günde yüzümü görmeyi verin. Ki zaten görüyorsunuz. Neyse. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Şu an boş yapma moduna girmek istemiyorum. Yanağım yara. Diş tellerim ve diş yapım yüzünden ne zaman sakız çiğnesem yanağım yara oluyor. Şu iç kısmı. Tam. Hı hı. Aynen bura. Isırdıkça orayı da ısırıyorum ve orası yani common sense arkadaşlar. Sağduyu, mantık. Bunu kendinize düşün. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi sizi aşağılamayacağım. Siz mükemmelsiniz çünkü. Burada tek aşağılanacak biri varsa o da benim takipçilerimi aşağıladığım için. Evet. Bu sözümü yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bu kadardı sanırım. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.